Benim oğlum burada evin altında kaldı.
İlk depremde mi?
Evet, 17 yaşındaydı.
Siz evde miydiniz o sıra?
Evet.
Siz nasıl çıktınız?
5 kişiydik.
Enkazdan mı çıktınız?
Bizi yegenlerim geldi çıkarttı. Burası aldı oğlumu.
Bura mı?
Evet.
Biz aynen.
Mal gideydi, mal gideydi de çocuğum gitmeyeydi.
Aynen.
Çocuğum daha lise sondaydı. Subaylık sınavlarına yazıldı.
Subaylık.
Burası oğlum aldı.
Geliyor musun her gün?
Bugün geldik.
Ne zamandır gelmiyordun?
2 ay oldu. Kızla dedik bir gidek bakak dedik. Bir de bir kedimiz vardı burada dedik bakak.
Anladım. Allah rahmet eylesin ablacığım.
Şu an sanki onu yaşayayım, o depremi yaşayayım. Çocuğumun bağırtısını sanki kulaklarımdan gitmiyor. Çok zor. Nasıl enkaz üstümüze geldiğinde bağırdı. Oy dedi, böyle bağırdı. Bir 10 dakika sonra imdat, imdat dedi, daha da sesini duymadım. Yegenlerim geldi ordusundan gelene kadar o vefat etti. Daha sesini duymadım.
Allah rahmet eylesin ablam.
Amin.
Acımız büyük.
Büyük.
Tarifi yok.
Tarifi yok. Evet büyük. Çocuğumun hayalleri vardı. Daha lise sona gidiyordu, diplomasını alacaktı. Gitti sınava yazıldı, subaylık sınavına.
Zor.
Çocuğumun bağırtısı kulaklarımda gitmiyor. Çok zor.
Çok zor.
Evet öyle.
Allah rahmet eylesin ablam.